Merhaba arkadaşlar, ben Talha ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Join Clash oynuyoruz. Ah be, adamım gitti. Arkadaşlar oyunu zaten biliyorsunuz önceki bölümlerden. Hayır, adamlarım ölmesin. Yalnız çok az, az adamla geldik. Bu kadar adamı asla yenemeyeceğiz. Çok da sesi var. Hadi benim adamı. Benim adamıma arkadaşlar parayla güç basıyorum. Kalkan, kılıç vesaire. O yüzden hepsinden daha güçlü ama yine de yenemiyor. Tekrar deneyelim ya. Böyle hiç yenilmeyi de sevmiyorum. Neyse, kesmeyeyim videoyu. Bu video sayesinde arkadaşlar kılıcıma özel güç basacağım. 32. seviye mi oldu? Yok, 37 mi? Kaç oldu? Kaçıncı seviye oldu Allah bilir vallahi kılıcım. Aslında bu oyunu da ben sevdim arkadaşlar bu arada. Oyun güzel. Ya çok akıllıca. Şunu şuraya yapsa oyun harika. Ama yüklemeyeceğim. Tamam. Kılıcım 38 olmuş. Kalkanım 37. Koş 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 koş. Topla adamları. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Evet arkadaşlar, şu an iyi gidiyoruz ama ne kadar çok kişi o kadar ölüm. Çünkü engellere çarpma ihtimali yüksek oluyor. Bu sefer yendik. Çok kolay. İşte bu kadar. Sonra da en son zaten kralı atıyoruz aşağı. Ve oyunu kazanıyoruz. Tabii ki de oyun bölüm bölüm olduğu için böyle hemen bitmiyor. Kalkanıma basacağım. Koş yavrum. Evet arkadaşlar, ben devam ettim. Reklamları izletmek istemediğim için durduruyorum. Tabii ben durdurana kadar azıcık izliyorsunuz. Bunların hepsini alacağım şöyle. Allah. Çok zor. Hadi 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 vur. Bakın nasıl canı gidiyor arkadaşlar. Benim adamım çok güçlü oldu. Tabii canı azaldıkça vuruşu da azalıyor ve artık vuramıyor. Bir sonraki el ama kesin alacağız arkadaşlar. 200'den 80'e indirdiğimize göre bir sonraki el alırız. Bu oyunu da seviyorum. Ve bilerek almıyorlar ya, ona biraz gıcığım aslında.
Neyse reklamı geçelim. Reklam izlemek zorunda değiliz. Ben aslında böyle reklamlarda indirdim oyunu. Join Clash'ın reklamını falan görmüştüm. Baktım oyun güzel. Şöyle hemen ölelim ya. Bir şeye bakacağım. Kalemi yıkmışlar. Şuradan para da alalım. Bir de saldıralım benim kalemi kim yaptıysa. Kalkanımıza da kılıcımıza da basalım. Şimdi gelin bakalım. Mükemmel ötesi. Aa bak bunlar çok sorun. Evet. Yendik, her türlü yendik. Şimdi onların kralını atalım. Bu maçı da alalım. Şimdi inşa edelim bakalım. Bum bum bu mu? Mavi böyle, kahverengi böyle, sarı böyle. Bence mavi ya. Aynen. Adamımız da bayağı büyüdü. Bir şuraya atalım. Bir de şuradalar. Bir tane daha şuradan geliyorlar. Bir de şuradan geliyorlar. Bir de şuradan geliyorlar. Bir tane daha buradan geliyorlar. Bir tane daha buradan geliyorlar. Bir tane de biraz daha yamuk geliyorlar. Şuradan, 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 şuradan. Maalesef devi engelleyemedik ama yine de kalemizi yıkamadılar. Tabii ki de. Böyle reklamları da böyle koyuyorlar ya, aslında çok güzel değil. Reklamdan oyun oynayamıyorum yani. İnterneti kapatmak da var da. O zaman hangisini alacağım seçin arkadaşlar, bu arada yorumlara belirtin. O zaman da interneti kapatınca da bu oyunu oynayamıyorum. Şu an bende bu var. İstersen böyle yapayım. Kral olurum, bu olurum. Tavşan. Ben hep bununla oynuyordum aslında. Çok güzel. Pinky Panky kafası. Hadi koş bakalım. <laughs> İşte bu, yeneceğiz bence.
Evet, duralım. Bastıralım. Uf, hiç adam kaybetmeden. Yalnız yenildik. Güzel yenildik hem de. Niye böyle oluyor ya? 2'den önce yenemiyoruz yani. En az 2 kere oynamamız gerekiyor. Aa, yendik. İşte bu. Bak hack reklam. 22 saniye bekletiyor bir de ya. Geçelim. Açalım mı? Yok. Şu videoyu izlemek istemiyorum valla. Şunu açalım. Oh, para para paracıklar. Ama yine de yetmiyor. Bakalım. Pinky Panky kafası. Yardır Allah Allah Allah. Vallahi Allah vallahi. Havada vuruyordu ya. Şimdi bir de hızlanırız. Tüm adamları toplarız. Buradan şöyle bir geçiş. Oy. Arkadaşlar ezan okunuyor. Telefonum kasıyor. O kadar çok adam karşılaştı ki. Ama yenildik. Hem de çok fena yenildik. Aa, biz hiç yenilmiyoruz ya. Benim adamım çok güçlenmiş. Bunu da atalım. Oh, zafer senin. Tabii ki de yani zafer benim olacaktık. Ha, bu arkadaşlar bende de bu oyun vardı. Çok güzeldi. Ben bunu yeniden yüklerim, oynarım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yeniden yükleyip oynayayım mı? Çok güzel bir oyun aslında. Böyle çok kişi oluyorsunuz. Oradaki adamdan kaçıyorsunuz. O kırmızı ışıktan. Neyse. Oyunda bu işte arkadaşlar. Yükleyeyim mi söyleyin yorumlarda. Şimdi bir kalkan basalım. Kalkan daha önemli çünkü vuruştan. Şöyle bastıralım.
Şu aradan sarız sarız. Oo, adamın elinde pala var resmen. Bizim adamın canı azalıyor. Bakın üstteki can yavaş yavaş azalmıyor artık. Hatta bizim adamın canı bitti. Tek vuruşluk hakkı kaldı. Yine iyi dayandı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.